Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir araç içi süpürge inceleyeceğiz. Ama reklam amaçlı değildir. Aracım için aldım. Bakalım performansı nasıl, sizlerle de paylaşmak istiyorum. 20.000 PA'lık aldım arkadaşlar. Güçlü versiyonunu almaya çalıştım. Şöyle iki tane şeysi var. İçini açayım isterseniz daha detaylı bakalım. Bir tane de ekstra batarya aldım arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size. Normal bataryası 10 dakika gösteriyordu. Ben bir tane ekstra büyük bir batarya aldım. Yani normal bataryanın iki katı büyüklüğünde. Şöyle 10.000 RPM'lik bir batarya aldım. Bu ekstra bataryası. Normal bataryayı denedim bu arada da. 10 dakika falan gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Bu da diğer bataryası, zaten küçük. Makinemiz bu arkadaşlar. Şuradan üfleme yapabiliyoruz. Uçları da var arkadaşlar. Şöyle yer süpürmek için bir ucu var. Niye çıkaramadım? Şöyle bir tane şöyle ucu var. Şunu çıkartabiliyorsunuz. Bir tane şöyle ince ucu var arkadaşlar. Bir de şu arkadan üflemek için arkasına taktığımız bir ucu var. Bu fiyatını ben 1600 TL'ye aldım indirimden ama belki şu an daha da indirimdedir. Ekstra batarya da aldım. O batarya hariç 1600 TL arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Şöyle bataryasını taktım arkadaşlar. Şöyle üflüyor hatta arkadan. Sesimi ne kadar duyuyorsunuz? Sesi böyle arkadaşlar. Çok aşırı yüksek bir sesi yok ama biraz sesli diyebilirim. Gelin aracın içinde deneyelim. Şöyle arkadaşlar paspas ucumu taktım. Bununla çekerken biraz güçsüz kalıyor diyebilirim. Diğer uçla, yani şu uçla daha güzel çekiyor. Önce göstermek için deniyorum. Şurada bir taşımız var. Şöyle taşı şey yapamadım arkadaşlar. Şöyle diye. Evet, o taşı almadı arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar bu uçla biraz nasıl diyeyim güçsüz kalıyor sanki. Uzuyor, bir de alan genişliyor ya, ondan herhalde. Diğer ucu takalım. Evet, diğer ucu taktım arkadaşlar. Şimdi bakın taşı da çekti. Şu an gayet güzel çekiyor.
Paspası güzel bir şekilde aldı arkadaşlar. Yani bir ev süpürgesi performansını zaten beklemeyin de arkadaşlar. Şimdi şu halının altını, halıyı çekelim daha doğrusu. Paspası çektik. En zor bunlar oluyor. Şimdi paspası koyayım, bunu da deneyelim. Arkadaşlar onunla çekmeden önce böyle halıyı süpürüyorum ki böyle yere yapışmış tozlar iyice çıksın diye. Ondan sonra daha güzel çekiyor. Çünkü halının içine yapışıyor tozlar. Bir ev makinesi olmadığı için çok kuvvetli çekemiyor onlar. Uğraşmak zorunda kalıyoruz. Önce bununla böyle bir süpürüyorum. Sonra çekiyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar böyle yani genel olarak temizledi. Şu an çok uğraşmadım ama yine detaylı temizleriz. Ben memnunum yani 20.000 PA'lık bu. Gücü de kuvvetli. Şarjı şu an şurada şarjı görebiliyoruz. Onu da göstereyim size. Şurada düğmesine bastığımızda şu an 3 diş yok, 4 diş var arkadaşlar. Henüz daha azalmamış. Güzel bir alet. Yani iş görüyor. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Şimdi burayı temizleyeyim, son halini göstereyim ama bayağı temizledi zaten. Evet arkadaşlar, kabaca temizledim diyebilirim. Çok detaylı incelemedim ama yani güzel temizledi. Şu aradaki pislikler çok fazlaydı. Onları da aldı. Şimdi ters üfleme özelliği var. Onu göstereceğim size arkadaşlar.
Şöyle kirini de göstermek istiyorum size, şu ucunu çıkarıp. Bir dakika. Şöyle ucunu çıkardım arkadaşlar. Filtresini çıkaracağım. Şöyle kenara koyayım. Hatta şöyle yapalım. İçindeki toza bakın. Filtresine bakalım bir de arkadaşlar. Bakın bayağı her yeri pislik oldu. Şimdi bunu ters üfleme özelliğiyle temizleyelim. Hem de onu göstereyim size. Ucunu takayım, geliyorum. Şöyle arkadaşlar ucunu taktım. Şöyle elimle gösteremiyorum telefonu tutup. Şöyle temizledik. Şimdi tam temizleyip yine göstereyim size üflemeyle. Şöyle arkadaşlar bakın aralarda tozlar kalmadı. Çok. Şöyle filtresini temizledim kendi şeyle. Ben üfleme özelliğini daha çok beğendim. Şöyle üfleme özelliğini göstereyim size daha böyle. Gayet güzel üflüyor. Bunu da nerede kullanabiliriz? İşte aracın içindeki tozlarda böyle. Şurada klima menfezlerinde. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Yani fiyat performans ürünü, çok ekstra ekstra bir şeyler beklemeyin. Ama genel olarak ben beğendim. Aldığım fiyata değdi. Ekstra bataryayla da bir arabayı herhalde temizler gibi geliyor bana. Herkese iyi günler.